Ama büyük maçların takımı Beşiktaş diye yorumluyorduk Bülent. Bu büyük maçlardan e, ikisi, biri Alanya, biri Rize değilse hangisi diye atayım ben pası sana. İstersen göğsünde yumuşat, istersen gelişine vur.
Eyvallah. Vallahi e, yumuşatılacak bir şey yok. Tarihi bir rezillik yaşıyoruz. Yani e, Sayın Başkan'ın rahatlığı nereden geliyor anlamışım. Kimse, kiminle konuşsam, hani Beşiktaş'ın siyasetin içerisinde olan her kiminle konuşsam, e, başkan çok rahat. Başkanın bir bildiği var. Eyvallah. Başkan rahat da Beşiktaş taraftarı rahat değil. Çocuklarımız rahat değil. Bak burası Beşiktaş.
Bugünkü üzüntüyü gördün değil mi? Tribünlerdeki.
Ee, şimdi yahu sevgili Doğan Öncel, taraftar Trabzonspor'dan gol, gol şeyini haberini duyunca bir coştu. Rizespor'un top ayağına geldiğinde sanki bir Avrupa maçı izliyormuşuz gibi işte yuhalamalar, ıslıklamalar, yani direkt maçın içerisine girdi taraftar. Karşında ne gördük? Gol yedik. Şimdi ben size soruyorum. Sayın Serdal Adalı'nın, bak ben troll değilim ha, onu baştan bir söyleyeyim de oradan bir anlaşalım. Çünkü her eleştirene troll deniliyor. Yani öyle işte bazı basın mensuplarına yemekler bilmem bir şeyler falan kulağımıza, bunlar ola, olağan şeyler. Her, her devirde de oluyor ama işler böyle yürümez yani. Bunu anlatmaya çalışıyoruz ama anlatamıyoruz. Yani burada birilerine yakın olmak, birilerine uzak olmakla işleri yürütemezsiniz. Siz sahada iyi olarak işleri yönetebilirsiniz. Masada iyi olarak işleri yönetebilirsiniz. Beşiktaş'ın geçen hafta doksan artı altıncı dakikada, bak Beşiktaş'ın FIFA kokartlı, pardon Beşiktaş'ın diyorum, FIFA kokartlı Fırat Aydınus bunun faul olmadığını söyledi. Geçen haftaki Alanyaspor maçında. Beşiktaş'ın hakkı yenilmiştir. Beşiktaş'ın hakkı korunamamıştır ve Beşiktaş orada iki puan bırakmıştır. Bugün geliyoruz. Beşiktaş sahada oynayamamıştır. Yani Beşiktaş hem masada yok hem sahada yok. Peki bugün bir kez daha soruyorum. Devre arasından beridir belki onuncu soruşum. Sayın Serdal Adalı'nın keşke yarın seçim olsa da müdahale edebilsek dediği seçimden önceki cümlesini alıyorum, buraya koyuyorum. Sayın Başkan seçildikten sonra bir Aralık'ta yanlış hatırlamıyorsam veya bir Ocak, ne bir Ocak olması, evet. Yılbaşında göreve geldi, mazbatayı aldı. Sayın Başkan seçildikten sonra müdahale, keşke müdahale edebilseydik dediği transferlerden bugün Ricardo nerede?
Bir dakika bile görev alamadı. Efendim Ricardo iyi çocukmuş, iyi oyuncuymuş ama işte önümüzdeki sezon Süper Lig'den bir ekibe kiralayacakmışız, gelişecekmiş. Beşiktaş geliştirme yurdu değil. Yetiştirme yurdu da değil. Elbette ki geliştireceğimiz gençlerimiz var. Zaten altyapımız var bizim. Bir sürü geliştirdiğimiz, yetiştirdiğimiz çocuklarımız var. Arroyo. Bugün Arroyo evet çok iyi bir oyuncu. Belki üç sene sonra çok üst düzey bir oyuncu olacak ama bizim yaramıza bugün merhem olabiliyor mu? Oynadığı süre ortada. Verdiği katkı ortada. Yani Sayın Serdar Adalı'nın
Aslında bal yapmayan bir arı diyebilirsin arıya.
mali, ya, ya çocuk on yedi on sekiz yaşında, ona yüklenmenin de bir alemi yok. E şimdi gelelim Sayın Başkan'ın en çok, yani daha doğrusu tek övebildiğim icraatlarından bir tanesi teknik adamdı. Yahu bana birisi doksanıncı dakikada Emirhan Topçu, Yakup Kılıç değişikliğini iki oyuncuyu içeriye koyuyorsun. Neydi? Uduokhai ile Svensson içeri. Ya bunun mantığını lütfen bana sabaha kadar anlatsa anlamam ben. Bak o teknik direktör dünyaca ünlü Manchester United'ın en önemli zamanlarında oynamış, önemli oyunculardan, önemli golcülerden bir futbol adamı. Manchester United'ı yönetmiş bir futbol adamı. Yanındaki yardımcılarına baktığın zaman beş yıl Molde'de mi çalışmıştı? iki yıl şampiyonluğu falan var. Teknik ekip desen canavar gibi. İşte yok sportif diye inanılmaz bir... Ya siz ne çalışıyorsunuz? Ne, ne yaşıyorsunuz siz ya? Ya bizde bir problem var. Yahu biz geçen hafta Alanya'yı yensek bu bugün üçü bitmişti yani. Biz nereye düştük ya?